Öğretmenliğe 1990 yılında Sivas Yıldızeli İlçesi Sandal Köyü'nde başladım. Hala Sivas Merkez Fevzi Paşa İlkokulu'nda görev yapmaktayım. Öğretmenlik bir sevda işidir. Bir aşktır. Evet, ben öğretmenliğe sevdalıyım. 2009 yılında BADEP kursu aldım. Baba Destek Eğitim Programı üzerinde babaların çocuklarıyla kaliteli zaman geçirmek için haftanın bir günü 2-2,5 saat bir araya gelerek onlarla eğitimler yaptık. Bu eğitimler sonucunda anne ve çocuklardan aldığımız harika geri bildirimler oldu. Geri bildirimlerde annelerimiz iyi ki babalarımızı BADEP'le tanıştırmışsınız. Babamız esnaf olduğu için geç saatlerde eve gelir, bilgisayarda takılır, bizimle sohbet etmez, çocuğuyla ilgilenmez, benimle ilgilenmez, bizimle vakit geçirmezdi. Ancak BADEP sayesinde artık eve erken geliyor, çocuğuyla ilgileniyor, sohbet ediyoruz, geç saatlere kadar vakit geçiriyoruz, kaliteli bir zaman geçiriyoruz. Çocuklardan almış olduğumuz geri bildirimlerde ise bir birey yerine konulduklarını, onlarla daha kaliteli zaman geçirdiklerini bize anlattılar. Hiçbir çocuk geride kalmasın proje kapsamında ev ziyareti yapıyorum. Her birinci sınıfa döndüğüm zaman numara sırasına göre birinci sıradan başlayıp atlamaksızın tüm öğrencilerimi evlerinde ziyaret ediyorum. Sıra diğer bir öğrencime gelmişti ev ziyareti için. Randevu aldım. Belirlediğim gün ve saatte gittim. Bu öğrencim her gün 8-10 dakika geç kalıyordu. Nedeni sorduğum zaman bir cevap veremiyordu. Evde sohbet ederken öğrencim Yusuf, öğretmenim saatimi ayarlar mısın dedi. Kol saatini getirdi. Ayarlayacaktım. Duvar saati vardı. Oraya baktım. Bir de koluma baktım. Arada 8 dakika fark vardı. Anneye Yusuf'u duvardaki saate göre mi okula gönderiyorsunuz dedim. Evet dedi. Nedenini öğrenmiştim. Duvardan saatte aldım, ayarladım. Saate ayarladıktan sonra Yusuf artık hiç geç kalmadı. Öğretmenlik bir sevda işidir dedik. Yıllar önce birinci sınıfı okuturken öğrencim Ali, öğretmenim ben büyüdüğüm zaman genetik mühendisi olacağım demişti. Ali farklı bir çocuktu. Araştırma yapar, deneyler yapar. Öğretmenim sınıfta paylaşabilir miyim? Ali'yi hep destekledim. Evet evladım, getir, senin yaptığın çalışmalar benim için çok kıymetlidir, değerlidir. Bunu hissettikçe Ali daha fazla araştırma içerisine girdi. 5. sınıftan mezun edecektik. O dönemde mezun olurken hatıra defterini yazmamı istemişti. Başlık şunu yazmışım. Genetik Ali. Genetik Ali, evet sen çaba ve gayretinle ideallerine, hedeflerine ulaşacağına inanıyorum gibi anekdotlar yazmış. Yıllar sonra Ali hedefine ulaştı. Şu anda Ali genetik mühendisi.
Doktora öğrencisi.
Mehmet Güzel öğretmenimin yanında birinci sınıfa başladım. O zamanlar büyüyünce bilim adamı olacağım diyordum. Hatta genetik mühendisi olmak istiyordum. En büyük şansım Mehmet öğretmenimle tanışmak oldu ki bana inancı tamdı. Önce genetik bölümünü bitirdim. Sonra şimdi biyokimyada doktora yapıyorum. İyi ki varsın öğretmenim. Bu yolda senin desteğinle geldim.
Her yıl birinci sınıfa döndüğüm zaman öğrencilerimi hediyelerle karşılarım. Çünkü benim için ilk dokunuş, ilk bakış çok kıymetlidir. Bu sefer farklı hediyelerin yanına bir de mektup aldım. İlk mektuplarını benden almalarını istedim. Öğrencilerim okuma yazmaya geçtikten sonra sertifika töreni yapacaktık. Törende bir ağaç, ağacın üzerinde ne olur? Meyve olur. Mektuplar. Merak ettim. Nedir bu diye. Çocuklar, öğretmenim, biz ilk mektubumuzu sizden aldık. Biz de istedik ki ilk mektubumuzu size yazalım. İşte mektup ağacı. Çocuklar, harikasınız. Sizi çok seviyorum.